Sizden gelen sorularla devam ediyoruz. Sorunuz, ürünlerimi hangi çember kullanarak bağlayabilirim? 25 milim polyester mi, 5 milim polipropilen mi? Çember seçimi yaparken bağlıyor mu bağlıyor dediğimizde hiç de istemeyeceğimiz sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. İşin aslında hangi çemberi seçeceğimiz konusundaki belirleyici unsurlar paletin ağırlığından ziyade ürünlerin dağılma refleksi, bu dağılma refleksi gerçekleşirken ürünün uygulamış olduğu kuvvetin büyüklüğü ve kuvvetin yönleri. Örneğin bir tarafta ağırlığı 1,5-2 ton gelen mermer paleti, bir tarafta da ağırlığı 500 kilogram olan yün veya pamuk balyası. Çok daha ağır olan mermer paletini bağlarken en ince kademedeki, mukavemet yönünden en düşük seviyedeki polyester çemberi kullanabiliriz. Ürünün sürtünme seviyesi yüksek olduğu için yanal yönde uygulayacağı kuvvetlerin büyüklüğü düşük oluyor. Aynı zamanda da ağırlığından dolayı palete baskı yaptığı için yukarı yönde uygulayacağı kuvvetin de büyüklüğü küçük oluyor. Dolayısıyla burada daha düşük bir mukavemetli çemberi kullanabiliriz. Ancak pamuk ya da elyaf balyasına baktığımız zaman ürünün ağırlığı 500 kilo seviyelerinde olmasına karşın ürün dikey, yukarı yönde, yanal yönde ve çapraz yönde balya açılana kadar o balyayı patlatmak için sürekli hatırı sayılır bir büyüklükte kuvvet uyguluyor. Dolayısıyla balya gibi 500 kilo ama içinde muhteşem bir basınç bulunduran ürünü en yüksek mukavemetli çemberle bağlamalıyız. Ürünleriniz için uygun çemberi belirlerken biz tecrübelerimizden faydalanıyoruz. Yaptığımız binlerce deneme çalışması, izlediğimiz binlerce uygulamayla biz bunları tecrübe edindik. Hangi çemberi kullanmanız konusunda tecrübelerimizden faydalanmak isterseniz bizi aramanız yeterli. Ürününüz için doğru çemberi belirlerken bağlıyor mu bağlıyor demeyelim. Doğru çemberi seçelim. Ürününüz, emeğiniz ve paranız doğru şekilde sevk edilsin.